Şöyle bir ibare var kutuda. Diyor ki su sıçramalarına karşı dayanıklı.
Vaftiz ediyor şeyi. <laughs> Hoparlör. Hocası bir şey demiş oldu. Ah dedi bıraktı. Ah dedi bıraktı. Hocam yapma ya. En ufak hava koşulundan etkileniyorsa bunu hiç hava olmayan bir yerde uçurmak <laughs> lazım.
When I popped off, then your girl gave me just a little.
Yavaş, yavaş ver. Az ver. Çok gittin. Hayır, oraya değil. Hayır. Aha! İndir indirin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Zaten kaçıp gitmesiyle alakalı yorumlar var.
Bunu şimdi söyle.
Merhaba Web Tekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda önümüzde gördüğünüz 5 tane ürünü sipariş ettik ve bunlara oldukça kötü yorumlar gelmiş. Bu kötü yorumlar bakalım gerçek mi değil mi? Bu videomuzda bunu test edeceğiz. Ürünler oldukça uygun fiyatlı, toplamda böyle 1200 lira civarında bir para verdi.
<laughs>
Ancak uygun fiyatlı bu ürünleri çok pis gömen insanlar olmuş, yorumlar olmuş. Bu yorumlar gerçekten bazen sallama da olabiliyor, bazen doğru da olabiliyor.
Üzdü.
Hani o yorumlar her zaman kanmalı mıyız, kanmamalı mıyız? Aslında videomuzdaki amaç bu. Şimdi ilk ürünümüz bir akıllı saat, Haylou diye bir marka arkadaşlar.
Hello Smart.
Smart Watch 2.
Geliyor. Smart Watch geldi. Oo, çok güzel abi ekran.
Dıdıdıdın. Saatimiz burada. Bu saat 177 lira ve bu saate gelen kötü yorumları artık denemeye başlayabiliriz.
Diyorlar ki uygulamayla alakalı çok çok ciddi problemleri var. Sürekli kopuyormuş vesaire.
Uygulamasını indirdik. Giriş yapmanızı istiyor. Uygulamaya bir mail adresi veya telefon numarası vermeniz lazım.
Şöyle uygulamanın ana ekranı şu anda gördüğünüz gibi sevgili dostlar karşımıza çıkıyor. Doğrudan hızlıca buldu gerçekten. Buna bir şaşırdım. Aynen.
Onaylansın mı diye burada soruyor.
Oradan onaylaya bas.
Burada onayladı. Her şey çok hızlı oluyor şu an.
Açıldı. Evet. Uygulamadan birkaç ayar size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bakın mesaj notifikasyonlarını aç var. Açtım ve buradan uygulamaları tek tek seçiyorsunuz. Hangisinden bildirim gelsin, hangisinden gelmesin diye.
Mesela WhatsApp'tan gelsin.
Gelsin dedik WhatsApp'tan. Deneriz birazdan. Bütün gelen aramaları göster diye bir şey var. Onu da hemen bastım.
Şimdi arayanı kafasına göre gösteriyormuş saat.
Evet, direkt şu anda
Bir daha arayalım. Şu an yine çalıyor. Bu tarz saatlerin çoğunda aramayı yanıtlayamıyoruz. Öyle bir yorum da varmış. Aramayı sadece reddedebiliyorsunuz. Aslında bu saatin kötü bir tarafı değil ama kötü yorum olarak yazmışlar. Bu yorum doğru. Şimdi kötü yorumlardan bir tanesi de şuymuş arkadaşlar. Doğru nabız ölçmüyor.
bir başka daha akıllı saatimiz var.
Enteresan.
Evet, şu an Huawei 70 civarı gösteriyor.
Halo'ya göre ölüyorsun şu an bu arada.
Ben gidiyorum abi, ne oluyor? 50'lere falan düştüm.
O zaman eşhedü enler gir.
Hayırdır? <clears throat> Apple Watch 87 diyor.
Bir de Apple Watch'a da bakacağız. Bence senin nabzın bozuk. Ha bak o da 87 dedi.
Abi, aynen Apple Watch'la Huawei birbirini tuttu.
Tuttu. Huawei tutturdu şu an. Kötü yorum doğruymuş aslında.
Bu yorum hak.
WhatsApp bildirimlerini test edelim hemen.
Bas geldi şu an. Çat diye geldi.
Geldi. Şurada gördüğünüz gibi bildirim görebiliyoruz. Silebiliyoruz ve bir kısmını görüyoruz sadece. Alan yine o kötü yorum yapan arkadaş o bildirimleri uygulama üzerinden biz açtık, o açmadığı için göremiyordur.
Sen?
Saat ebatları bence küçük. Bu çok kişisel kötü yorum abi ya.
Aynen, bu çok kişisel bir yorum olmuş ya.
Bence de büyük. Doğru düzgün tema yok demiş. Hemen uygulamadaki temalara bakalım. Şurada Watch Face diye bir bölüm var.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bitti. 5 tane arayüz var toplamda.
Ya bence sıkıntı.
Saatin de kötü yorumlarına baktık. O zaman şu hoparlöre geçelim mi?
Peki senin kişisel yorumun nasıl?
Kötü yorumların çoğu yanlış bence, onu söyleyebilirim.
Geçer not al. Evet.
Şimdi sıradaki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünümüz kablosuz bir hoparlör.
Müsaadenle.
Bu da 70 liralık bir Bluetooth hoparlör.
Bak. Bu neydi abi?
Ürünle ilgili ilk yorum, açarken ve kapanırken çok çirkin ses çıkıyor. Adam bu yüzden bir yıldız vermiş. Bir daha dinleyelim. Bayağı JBL ama kötü bir JBL sesi.
Arkadaşlar şöyle bir yorum var. Diyor ki bu hoparlörde sesi böyle açıp birazcık müzik dinlerseniz bir anda pili bitiyormuş. Açalım abi.
Evet, şimdi açalım.
Şöyle önümüzde 3 dakikalık şarkı var.
En yüksek sesi ver.
En yüksek sesli şu an.
Şimdi şöyle bir yarım saat falan denedik. Yorumda bir saat belirtmemişler. Şarjı hemen bitiyor demişler. Hemenden kastı yarım saatten az bir süredir diye tahmin ediyorum ama yaklaşık bir yarım saat falan dinledik kendisini. Şarjı bitmedi.
Yavaş şarj olma konusunda %90 bu ihtimalle haklılar bu arada.
Evet.
Ama şarjın bitme konusunda bence haksızlar çünkü bitmiyor yani. Biz bayağıdır şu an test ediyoruz.
Telifli telifsiz bir sürü şey dinledik. Çok çabuk bitmiyor. Sesi bozuluyor. Çok dinleyince kopukluk oluyor arkadaşlar. Bunu da tabii ki de test etmiş olduk az önce.
Aynen öyle.
İster istemez. Sesi bozuk diyebiliriz. En yüksek sese getirdiğinizde özellikle çok iyi bir ses beklemeyin. Sen aç müziği, ben şöyle bir binayı bir dolaşayım bakayım.
Onun dışında aslında orta seviye açayım. Uzağa gidince kopuyor mu kopmuyor mu onu test ediyoruz. Hadi güle güle. Açtım sesini.
Buyurun. Yeter mi? Sınır burası. Tamam, bu kadar. Kopma ile ilgili şöyle tabii ki de bir kopma oluyor. Bluetooth'un belli bir mesafesi var ama öyle iki adım atınca yanından uzaklaşınca kopma yok arkadaşlar.
Yok.
5-6 metre uzaklaştım, bahçede dolaştım, kopmadı bile.
Bence geçer not aldı ya. Yani yok, genel anlamda bu hoparlör benden geçer not aldı.
Bence de kopma meselesi de olumsuz yorum. Yazın işte kum, deniz vesaire için uygun değil demişler. Tabii ki de şu an öyle bir şansımız yok ama suyu simüle edebiliriz.
Kutuda şöyle bir ibare var. Aynen. Şöyle bir ibare var kutuda. Diyor ki su sıçramalarına karşı dayanıklı.
Vaftiz ediyor şey <laughs> hoparlör. Tamam bir dakika oğlum, yanıp sönmeye başladı. Bu yeter Ozan, ne yaptın?
Ne oluyor?
Dur. Böyle bozulur tabii Ozan yani. Al.
Oo.
Gidiyor.
Su sıçramasına karşı dayanıklılığının çok ötesine geçti şu an.
Eyvah Ozan, gölet yaptın, her şeyi su yaptı, her şeyi su testi. Videodaki ürünler çalışıyorsa hepsi suya karşı dayanıklı arkadaşlar.
Sıradaki ürünümüz bayrakları astıracak cinsten bir ürün sevgili arkadaşlar. Hem 450 TL 460 TL bandında bir ürün, hem de aynı zamanda şurada Türkiye'de üretildiğine dair bir de ibaremiz bulunuyor. Bir arkadaşımız demiş ki RAM 1 GB olduğu için ne yazık ki video izlerken donmalar oluyor, takılmalar oluyor vesaire demiş.
O zaman bir video izleyelim.
Hemen açalım. Yüksek kalitede oynat dedim. Oynatmaya başladı. Oynatıyor. Yani bence geçti şu an.
Sıkıntı yok.
Şu an ses sonuna kadar açık bu arada.
Aa.
Aşırı az yani.
Oo. Tamam, ses en yüksekte bile en kısık çıkıyor demiş kötü yorum yapan kişi. Doğru söylemiş. En yüksekte bile ses bayağı kısık.
Ürünün kutusunda Türkiye falan yazıyordu ama burada direkt Çin malı yazıyor. Onu da göstermiş olalım.
Şimdi ekran çözünürlüğü hakkında da kötü yorumlar yapılmış. Ekran çözünürlüğü hiç iyi değil. Ne izlediğim belli olmuyor. Çamur gibi görüntüler demiş. Bu yorumda da oldukça haklıymış o yorumu atan.
Yani diyor gerçekten haklılar.
Sesler takılıyor, seslerde kasma var falan denmiş.
Yani genel olarak bence bu tablette zaten ses sorunu var.
Zaten kasıyor ama şu an videoda herhangi bir kasılma yok. Oynuyor video. İşte kamerasını da bir göstersene. Ay, bu sen değilsin Ozan.
Abi yani
Bu başkası. Şimdi bir vatandaş yazmış ki çok yumuşak bir düşüşle evin içinde kırıldı. Hocası bir şey demiş oldu. Ah dedi, bıraktı. Kırıldı mı?
Nine.
Hocam yapma ya deyip çalışıyor hala. Acaba onlar halıya düşürmedi mi? Bir de onu test edelim gelin. Gitti, kırıldı.
müsaadenizle.
%100.
Ama yine bir şey olmadı.
Vay.
Halıya düşüren arkadaş nasıl bir halıya düşürmüş ben merak ettim.
Hometek yaşamayı hak ettin. Gerek yok.
Vallahi bence de hakikaten.
Bu kötü yorum da yanlışmış.
Daha fazla zorlamayalım yani. Geldik Alfa 7M'nin sonuna arkadaşlar. Kötü yorumları tamamladık.
Kulaklığa bakalım önce.
Evet.
En son drone'a geçeceğiz. Şimdi bu kulaklık 140 lira ve kötü yorumlar almış.
Doğrudan oyunda deneyelim istersen bunları.
Hadi gel benim masaya gidelim.
Gidelim.
Şimdi bilgisayar başına oturdum arkadaşlar ve testlerimizi yapacağız. İlk testim şu olacak. Aslında bu test değil, kulağa oturuşuyla alakalı. Şöyle bir yorum gelmiş. Kulağa tam oturmuyor. Alt taraftan bir parmak boşluk kalıyor. Görüntüde öyle değilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ancak kulağa taktığınızda hani kulaklığın tam olarak şöyle sarması gerekirken şuralar boşluk kalıyor ve aşağıya doğru iniyor. Bu benimle alakalı bir durum değil arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten de şurada bir boşluk kaldığını hissediyorsunuz. Bu birinci sorun, birinci kötü yorum ki bence mantıklı. Ozan.
Evet.
Ozan. Neyse şu arkadaşlar, karşı tarafa ses hem cızırtılı çok kötü gidiyor hem de yankılı gidiyor. Yankılı gitmesinin sebebi şu an Ozan beni hoparlörden duyuyor. Kulaklıktan duyduğu zaman öyle bir sorun yok. Yani yankı çok az var ama hoparlörden duyarsa ses, sayın yolcularımız, ses yankılı gidiyor. Cızırtı meselesi kulaklıkta da var, kulaklıksız da var arkadaşlar. Mikrofonu gerçekten de kötü yorumlarda gördüğümüz gibi kötü. Yani çok iyi bir şekilde gitmiyor. Şöyle bir kötü yorum gelmiş. Enteresan geldi bana. Mikrofon sürekli ağız önünde duruyor. Bu bir sıkıntı demişler. Hani buradan çıkabilen bir yapısı yok. Öyle kulaklıklar da var. Tabii ki de fiyat olarak çok daha yüksek. Ancak şu var, sürekli ağız önünde durmak zorunda değil. Mikrofon oynayabiliyor. Şöyle çekersen ağzının önünde durmaz sonuçta mikrofon. Bu kötü yoruma maalesef ki katılmıyorum.
Benden yine geçer not al. Ben bayağı böyle yufka yürekli bir insanım galiba.
Sen yufka yüreklisin.
Sürekli geçer not veriyorum ürünlere.
O zaman Ozan.
Artık işin sonuna doğru ve en önemlisine doğru gelelim.
İlk olumsuz yorum pil şarjı oturmuyormuş.
Evet. Şu an.
Evet oturmuyor. Oturuyor. Herhangi bir sorun yok.
Teşekkürler.
Ben ters takmışım. Şaka da yapmadım.
Evet, muhtemelen o arkadaş da ters takmış ve uyduramayınca da ne yazık ki alalım şu pili.
Bir tersini bir dene dostum. Belki o zaman. Şimdi kumanda çalışmıyor. İkinci olumsuz şu an zaten artık bozuldu. Şöyle biraz açılın isterseniz <laughs> arkadaşlar. Sakatlık çıkabilir biraz daha. Hayır gelme gelme. Kumanda çalışıyormuş dostum.
Evet, ben bir alabilir miyim?
Neredeyse bizi öldürüyor. Burada yapmayalım bence biz bu işi Ozan.
Ben şu an bağlandık drone'a. Demişler ki fotoğraf kalitesi 360p bile değil. Yani hakikaten bayağı kötü çekiyor ya Lütfi.
Merhaba.
Ne diyorsun?
Fena değil.
Yani bayağı deli deli kötü çekiyor bence.
Abi dünya gibiyim şu an.
Evet.
Ekvatordan <laughs> şişkince kutuplardan mutlu.
Ya fotoğraf çektim şu an bir tane.
Gel senle drone selfie'si yapalım.
Sanırım sadece şey için.
Tamam kamerası da 360p bile değil.
Yani haksız mı? Haksız değil.
Abi şimdi çok ucuz drone ya. En ufak hava koşulundan etkileniyorsa bunu hiç hava olmayan bir yerde uçurmak <laughs> lazım sanıyorum.
Evet, o yüzden
Mars'a gönderiyor.
<laughs> Mars'a çıkarmak lazım.
ben bunu
Gel şarjı bitmeden bir uçuralım mı?
uçuralım. Geldik tabii ki olayın en önemli noktasına. Şöyle yere doğru bir bırakalım.
Hazır mısın Ozan?
Bırak abi, ben biliyorsun eski uçuculardan kim kaldı?
Korkuyorum.
Kaldırıyorum.
Çok gittin. Elveda.
Yukarı doğru yükselmesi lazım abi bunun. Hata burada, bir dakika.
Ver hocam, ver. Uçurayım ver.
Yukarı çıkmıyor.
Menzili 7 metreden fazla değilmiş. Ya yavaş, yavaş ver. Az ver. Çok gittin. Hayır, oraya değil. Hayır. Aa! Abi arabaların üstüne gidiyordu. Çok kolay bak.
İnşallah. Tamam. Deneyeceğim.
Sadece dümdüz biraz ileriye gideceğiz. Kal böyle. Mükemmel. Mükemmel. Kal böyle abi. Neydi olumsuz yorumumuz? 7 metre mesafesi varmış abi. Biraz ileri gider. Ha yukarı değil. Yukarı, ileri, ileri abi. Abi ileri. Abi. Dur abi. Abi dur abi dur. Aa. Ozan da 1 metre bile mesafesi yok bunun arkadaşlar. 7 metre yalan.
Bu sefer çözdüm. Ya çok güldürüyordur.
Abi bak neye basıyorsan az bas. Rica ediyorum. Hep ileri kaçıyormuş Ozan, doğru mu?
<laughs> Doğru doğru doğru. Kesinlikle doğru.
Bence ama drone'da bir sorun yok burada.
Heh, şimdi çözdüm bak.
Yavaş yavaş abi, çok yavaş. Yukarı yok. Mükemmel abi. Mükemmel.
Evet, şimdi Lütfi deniyor arkadaşlar. Çok yaklaşma abi.
Yerinde durmuyor, sağa sola gidiyor.
Evet.
Duruyor ya. Yerinde durmuyor. Sağa sola gidiyor diyorlar ama. Bye bye.
Ver.
Yine daha başarılıydım bence ya. Ne diyorsun?
Oğuz abiniz de şimdi.
Drone'a son bakışımız. Tam tersini yap ne yapıyorsan. Ha? İndir indir.
Allah!
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Abi bak yola düşecek, bir arabaya çarpacağız Ozan.
Gelmiyor abi. Vallahi gelmiyor.
Abi dur, orada otopilot var. Otopilota bas.
Gelmiyor abi geri.
Zaten kaçıp gitmesiyle alakalı yorumlar var.
Bunu şimdi söyle. Şimdi kötü yorumlarda şunu gördük. 3 tane aldım. 3'ü de kaçtı gitti demiş. Demek ki gidebiliyormuş.
Evet.
Buradan bunu çıkarmış olduk.
Üzüldüm ben, çok diyordum.
Otopilot enerjiyi kesiyor demişler. Biz otopilota bastık. Drone havadaydı. Otopilota bastıktan sonra bir daha drone hiç göremedik.
En son ofisten çıkıyor drone. Şöyle bir görüntü var ve sonra da maalesef sizlere ömür.
Alacaksanız böyle hani çok trafik olan kapalı bir mekanda denemeyin de iyice açık bir yerde deneyin, öğrenin, ondan sonra kullanın derim ben.
Aynen öyle arkadaşlar. Valla bu videoda sizlerin, yani belki de bizi takip etmeyenlerin de olabilir ama bir şeyler satın alıp onların yazdığı kötü yorumları biz burada bir denemek istedik sevgili dostlar. Eğlenceli bir içerik olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Siz ne düşünüyorsunuz? Devamı gelsin mi? Devamını istiyorsanız aşağıya tabii ki yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin.
Ürünleri de tabii ki de gönderebilirler.
Aynen öyle.
Ürünleri satın alırken de tabii yorumlara bakın. Yorumlar önemliymiş birazcık. Bunu da buradan iyice anlamış olduk diyelim.
Evet.
Başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. İki yanımızda duran diğer web teknoloji içeriklerini izleyebilir. Bir de ortadaki bağlantıdan kanalımıza abone olabilirsiniz.